İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Happy Center Marketlerin 28 Ekim 8 Kasım arası kataloğu çıktı. Katalogda deterjan, kozmetik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri var. Sizler için bu ürünleri derledik. Elseve 670 ml şampuan çeşitleri 60 lira arkadaşlar. Elsev'in saç kremi çeşitleri de var. 390 ml 48 lira. Evissa banyo sabunu çeşitleri var. 800 gramlık paketler 36 lira. Unibaby bebek şampuanı 900 ml 43 lira. Pantene şampuan çeşitleri de var arkadaşlar. 600 mililitrelik 55 lira. Sebamed deodorant çeşitleri 150 ml, Rolon 50 ml 30 lira. Salon marka sıvı sabun çeşitleri var. 3.6 litrelik 36 lira. Vernel Max Fresh Control 1320 ml 40 liradan satışta. Omomatik sık yıkananlar 5 kilogramlık 90 lira. Molfix fırsat paketi çeşitleri 130 lira arkadaşlar. Ace markalı ürünlerde %25'lik net bir indirim var. Mağazalarda bulabilirsiniz. İpana diş macunu 75 ml artı diş fırçası 40 lira. Neutrogena el kremi 50 mililitrelik 16 lira. Sleepy günlük pet çeşitlerinde de %25'lik bir indirim var. Yumoş sprey 450 ml çeşitleri 30 liradan satışta olacak. Eyüp Sabri Tuncer sıvı sabun çeşitleri 1500 ml 50 lira. Scotch Brite ürünlerinde de %30'luk bir indirim var. Evet arkadaşlar, bazı indirimler de Instagram'da yayınlandı. Son günü 31 Kasım olan indirimleri de sizler için derledik. Persil toz çamaşır deterjanı 5 kilogram çeşitleri 105 lira. Persil jel çamaşır deterjanı 33 yıkama 66 lira. Vernel Max Supreme yumuşatıcı 1200 ml çeşitleri 42 lira. Perwoll hassas çamaşır deterjanı 4 litre 90 liradan satışta olacak. Pril'in Gold bulaşık makinesi tableti çeşitleri var. 70'lisi 137 lira, 45'lisi 94 lira, 30'lusu da 69 lira. Pril bulaşık makinesi tuzu 2 kilogramlık 21,50. Pril bulaşık makinesi temizleyicisi üçlü 28 lira. Pril'in bulaşık deterjanı 750 mililitrelik 21 lira. Dixie yüzey temizleyici 900 ml 19 lira. Bref Power Aktif ikili paket 26 lira. Gliss Repair saç kremi 54 lira. Şampuan 47 lira. Sıvı saç kremi de 67 lira arkadaşlar. Syoss saç dökülmesine karşı şampuan 500 ml 49 lira. Blendax Yasemin özlü şampuan 33 lira.
Palette Deluxe saç boyası 77 lira. Göz alıcı renkler saç boyası 34 lira. Kalıcı doğal renkler saç boyası da 34 lira arkadaşlar. Schwarzkopf'un Taft saç spreyi 88 lira. Yine Schwarzkopf'un Taft saç köpüğü 88 lira. Diadermine makyaj temizleme suyu 80 lira. Peeling 170 lira. Diadermine temizleyici stick kombucha çayı özlü. O da 170 lira arkadaşlar. Yüz yıkama jeli 80 lira. Fa Aqua Deo Spray 40 lira. Fa Sport Roll-On 40 lira. Zincir marketlerin indirim ürünleri sizler için derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.